Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aklınızdaki insan sizi düşünüyor mu açılımını gerçekleştireceğiz. Bakalım kartlar neler söylüyor. Şimdi ilk karta baktığımız zaman arkadaşlar burada yıldız kartı ve ayrılık kartı gelmiş. Burada şunu görmekteyim. Böyle kendi kişisel yolculuğunuza odaklanmışsınız. Bu insan bunun farkında. Böyle sevgiye odaklanmak istemediğini ve bir şekilde kalbine verebileceği bir şey olmadığını bize söylüyor. Ama burada bir yalan var. Çünkü bu insanın bir şekilde parlayan yıldızı olduğunuzu görmekteyim. Çünkü bu insan diyor ki yani evet ben sana belki de bu şekilde söyledim. Bir şekilde biz kendi yolculuğumuza gittik. Birbirimize bunları söyledik ama ben ne yazık ki seni hala seviyorum. Yani burada sana karşı çok büyük duygular besliyorum ve senden kopamıyorum. Gerçekten de kendi işimin başına geçtim bir şekilde maddi konularda belki de çok sorumluluk aldım ve bu konularda bana çok ağır geliyor. Çok yorgun hissediyorum ve çok fazlasını halletmem gereken durumlar var. Her şeyin daha iyi olacağına inanmak istiyorum. Bu yüzden kendi kişisel yolculuğuma gittim. Evet sana zamanında çok fazlasıyla alma verme konusunda dengesizlik yaşattım. Bu konularda gerçekten de seni yalnız bıraktığım için çok üzgünüm. Ama bir o kadar da sana karşı hala bir özlemim, bir susuzluğum var. Yani senden başkası beni kimse tatmin etmiyor. Kimle birlikte olduysam hiçbir şekilde o insanla dengeyi, bereketi bulamadım. Çünkü en güzel hikaye sendin ve yalnız kaldığım vakit diliminde de, yalnız geçirdiğim zamanda seninle ne kadar çok mutlu olduğumu ve kupaları bir tek seninle tamamladığımı anladım. Yani burada belki de bir boşanma gerçekleştiyse eğer bir şekilde bu aileyle mutlu olduğunu ya da bir ayrılma gerçekleştiyse de bu ilişkide mutlu olduğunu bize dile getiriyor. Çünkü bu insan yalnız geçirdiği zaman gerçekten de kendini daha iyi tanıma fırsatı bulmuş, bir şekilde maddesel konularda da kendini düzeltmiş. Ve burada böyle daha sağlam bir temel oluşturma, böyle daha sağlam bir temel oluşma şansını yakalamış. Burada arkadaşlar yani size karşı hala bir özlemi var. Kimseyle birlikte mutlu olamamış. Zaten kiminle olduysa da bir şekilde zaten yani doğru düzgün eylem bile kuramamış. Bir söz bile söyleyememiş. Çünkü sizler parlayan yıldızsınız. O insanın dileğisiniz. Bu insan diyor ki sen benim dileğimsin. Ben dileğimi bırakmak zorunda kaldım. Ben dileğimi mutlu edemediğim için, bir şekilde seni kırdığım, yorduğum için, sana maddi manevi destek olamadığım için ayrılmak zorunda kaldım ve sana yalan söyledim. O yüzden gerçekten de şu an çok yorgun hissediyorum. Sadece parasal anlamda belki de kendi işimin başına geçtiğim bir şekilde bu konularda yoğunluk içerisindeyim diyor. Ama bir o kadar da sizin bir mutlu son, mutlu bir hikayenizin ve gerçek aşkın da siz olduğunu bize itiraf ediyor.